Life's a bitch and then you die. Life's a bitch and then you die.
Arkadaşlar herkese merhaba. Yine beraberiz, yine sizlerleyim. Bugün sizi karşınıza oturarak çıkıyorum. Normal karantina günleri klasik şekilde. Size bir dizi hakkında konuşmayı istiyorum. Çünkü içinde ben de varım. <laughs> Aksiyonda varım tabii ki. Arkadaşlar geçenlerde yayınlandı bir Netflix dizisi. Yani gençleri anlatıyor, liseliler hakkında. Pavel de burada liseli modda yer alıyor. Arkadaşlar askerden geldim ben 15 Temmuz'da. Yaklaşık bir hafta sonra falan arkadaşlarım bu diziden haber verdi. Kendisini çağırmışlar. Bana da bahsetti. Dedi kanka gelmek ister misin? Tam senlik, eğlenceli. Dedim olur. Benden bahset. Yer alırım ben de. Gittim, gayet güzeldi, keyifliydi. Ama bu kadar geç yayınlanacağını düşünmezdim. Aradan neredeyse geçmiş 9 ay. Ben bu dizide yer aldım dahi unutmuştum. Beni işte tanıyanlar gördü, işte takip edenler gördü. Benden bahsetti, bu sen değil misin diye. Ben de öyle aklıma geldi. Ve diziyi inceledim. Şu anda o kavga yaptığım sahne var. Kavga yaptığım sahneyi arkadaşlar size de göstermeyi istiyorum. Yani bu bölümün en iyi sahnesi oldu. Herkes çok beğendi. Ben de yani beğendim gibi aslında. Şimdi size arkadaşlar o sahneyi izletmeyi istiyorum. Ben diziyi hiç izlemedim. Sadece yer aldığım sahneye baktım. Güzel olmuş. Ben dizi izleyen birisi değilim arkadaşlar. Yani tarzım değil bu tarz diziler. Dizinin konusu bu arada isyankar bir grup genç var böyle. Onlar her şeye böyle karşı geliyor. Her şeye isyan ediyor. Biz de onları sevmeyen karşı grubuz. Onlardaki bir arkadaşı laboratuvarda hoca çağırmış gibi onu tuzağa düşürüyoruz. Oradan sonra işte kavga başlıyor. Sonra arkadaşları var, onun grup arkadaşları. Onlar odaya geliyor. Laboratuvara geliyor. Hepsi olaya müdahale ediyor. Öyle öyle karmaşa büyüyor işte. Ben bir tarafa uçuyorum. Arkadaşım bir tarafa uçuyor. Güzel bir sahne oldu gibi. Yani laboratuvar ortamı o an dağıldı etraf komple. Kafamda cammam kırıldı. <laughs> Şimdi arkadaşlar size o sahneyi açıyorum. Yani izlemek isterseniz Love 101 bütün bölümlerini açar izlersiniz. Ben izlemedim. Gerek duymuyorum. Şimdi size göstereyim arkadaşlar şu sahneyi. Bakalım siz beğenecek misiniz? Umarım beğenirsiniz.
Şöyle. Bu bizim ekibimizin lideri güya işte.
Sevgili neler yapmışsınız? Ağzını topladı siktiğim belanı.
Arkadaşlar bu arada dizide küfür çok var.
Aynen öyle abi. Kaç tane kelle toplamışsın.
İşte kafa atıyor burada. Onu araya alıyoruz. Dövüyoruz gibisinden. İşte o anda arkadaşı geliyor. Arkadaşı olayı herhalde fark ediyor. Burada işte olaylar kopuyor. Dur sesi açın. Ses tam gelmiyor galiba. Ha, ses ondaymış. İşte arkaya saldırıyor. Beni o anda arkaya atıyor. Orası arkadaşlar çok komik. <laughs> Yönetmen demişti şu masadan demişti uçar mısın diye. O anda da cam açıktı. Ben camı unuttum açık olduğunu. Dedim abi uçarım yani. Dedim, benim işim uçmak. Tamam dedi. Dedi, oyuncu seni atsın dedi arka tarafa. Sen de fırla. Ben sahne yaparken fark ettim camın açık olduğunu. Yani kendimi az daha versem camdan aşağı az daha uçuyordum. <laughs> Kendimi yerde bulacaktım. Şöyle işte kavga sahnesi devam ediyor. Boğuşuyoruz orada falan filan. Olaylar koptu. İki taraf birbirine girdi. Boğuşma devam ediyor. Şimdi sahneye kızlar gelecek. İşte o sarı kız geldi. Arkadaşımın tepesine atlıyor. Diğer kız geldi. O da arkadaşının kafasına şişe vuruyor. Falan filan işte. Ondan sonrasında diğer oyuncu, bu olayları ilk haber veren kişi. O geliyor şimdi. Birazdan gelecek o da. Aynen. Etrafa bakıyor. Ne var ne yok gibisinden. Ondan sonrasında benim arkadaş kızla boğuşurken o da işte sandalyeyi, iskemleyi alıp arkadaşın sırtına vuruyor. Ondan sonrasında ben yere düşmüştüm o anda. Hani parkour geçişi yaparak adama doğru saldırıyorum çünkü onu yere indirmeye çalışacağım. Ve devam ediyorum. Şuradaki bakışım çok güzel. <laughs> Şimdi ya arkadaşlar burada öyle bir şey oldu ki adamlar yakın yakına, orada hiç yer yok. Şurada oyuncu var, tamam mı? Onun kafasını eziyorum. <laughs> Tam adama doğru giderken ve sağ kroşe geçiriyorum. Oyuncunun üstüne çullandım. Diğer sarı kız beni ayırıyor. İşte orada boğuşmalar devam ediyor. Arkadaşlar diğer sarı kızı dolaba doğru atıyor. Onun kolları falan kesiliyor. Ondan sonra eleman beni yerde boğazımı tutup boğmaya falan çalışıyor. Olay burada <laughs> bitiyor. Yani biz pert oluyoruz. Güzel bir sahne oldu. Ben bayağı eğlenmiştim. Diziyi izleyin, tavsiye ederim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ben diğer bölümleri hiç izlemedim. Yani dizi izlemeyi pek sevmiyorum. Yani böyle genç dizisi izlemeyi sevmiyorum. Burada ben de varım. Yer aldım. Umarım aksiyon sahnesini seversiniz. Çoğu kişi bu sahneyi sevdi. Aksiyon iyi olmuş dediler. Arkadaşlar böyle dizi Love 101. Benim yer aldığım yer 7. bölüm. Değişim diye. Umarım seversiniz. Sever, izlersiniz. Yani 8 bölüm. Herhalde ikinci sezon gelecektir diye düşünüyorum. Tutarsa, sevilirse devam eder. Gençlerin çoğu bayağı keyif almış. Liseli çağını anlattığı için kravat, gömlek hesabı, eski zamanlar. Güzel yani, o yüzden. Olay böyle. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Boş vaktiniz varsa izleyin işte. <laughs> Hadi görüşürüz.